Merhaba, ben Esra Akkuş. Kadın için Teknoloji Projesi gönüllüsüyüm. Habitat Derneği ve Teknosa İşbirliği ile verilen kariyer planlama eğitimlerinden sorumluyum. Kariyer planlama nedir ve neden önemlidir? Öncelikle kariyer planlama eğitimi tek başına bir iş bulma eğitimi değildir. Öncesi ve sonrasını kapsayan aşamalı bir süreçtir. Neden önemlidir? İş dünyasında başarılı olabilmek için kendimizi tanımak, güçlü yönlerimizi keşfetmek, doğru kariyer hedefleri belirleyebilmek için çok önemlidir. Bu eğitimde kariyer yolculuğumuzu nasıl yönlendireceğimizi konuşacağız. Bireysel değerlerimizi belirleyip daha sonrasında güçlü ve zayıf yönlerimizi keşfedeceğiz. Tabii ki burada gelişime açık olan yönlerimizi daha da geliştirmeye odaklanacağız. Burada SMART hedef belirleme yöntemini öğreniyoruz. Daha sonrasında etkili C V ve ön yazı hazırlama tekniklerine değiniyoruz. LinkedIn'in profesyonel yaşamda nasıl kullanılacağına, iş görüşmelerine giderken nasıl giyineceğimize, iş hayatında etkili iletişimin nasıl olması gerektiğine kadar birçok farklı noktaya değiniyoruz. Kariyer planlaması sadece iş bulmak değil, uzun vadeli başarıya ulaşmak için de çok önemli. İş başvurularında öne çıkabilmek için en önemli noktalardan bir tanesi C V hazırlama. LinkedIn kullanımı da hemen arkasından geliyor. Daha sonrasında mülakat teknikleri gibi becerileri de geliştirmek gerekiyor. Ayrıca iletişim becerilerini geliştirmek, network oluşturmak ve doğru izlenim bırakmak da en az teknik yeterlilikler kadar önemli. Eğitim sürecinde SWOT analizi yaparak kariyer planımızı oluşturmayı ve iş dünyasında bilinçli adımlar atmayı öğreniyoruz. Kariyer gelişiminde en yaygın yanılgılardan bir tanesi de tek bir alanda uzmanlaşmanın yeterli olduğu düşüncesi. Günümüz iş dünyasında maalesef bu yeterli değil. Esnek olmalıyız, gelişime her zaman ayak uydurmalıyız, hayat boyu öğrenmeye devam etmeliyiz. iki bin yirmi beş itibariyle eğitime, yapay zeka tabanlı iş araçları, dijital kimlik yönetimi, etkili iş yazışmaları ve gelişmiş iletişim becerileri gibi yeni konular da eklenecek. Bu eğitim sayesinde kariyerimizi bilinçli bir şekilde yönlendirmeyi, iş dünyasında kendimizi en iyi şekilde ifade etmeyi, geleceğimizi sağlam adımlarla inşa etmeyi öğreniyoruz. Eğitim hem online hem de yüz yüze katılım imkanı sunuyor. Kariyer hedeflerinize ulaşmak için ihtiyacınız olan becerileri burada kazanabilirsiniz.